Mehmet ve Dedesi. Mehmet, dedesiyle geçireceği bu eğlenceli günü sabırsızlıkla bekliyordu. Dedesi kahvaltıdan sonra torununu alıp eski bir kitapçıya götürdü. Kitapçıda Mehmet'e kendi çocukluğundan kalma öykülerden bahsetti. Eski oyuncakları ve kitapları incelediler. Geçmişle ilgili sohbetler içinde kayboldular. Mehmet ve dedesi öğleden sonra parka gidip piknik yapmaya karar verdiler. Kısa çimlerin üzerine oturup annesinin hazırladığı lezzetli sarmaları, börekleri yedikten sonra tahterevalli'de eğlenceli bir denge oyununa başladılar. Dedesi çocuğa kendi çocukluğundaki oyunları öğretirken parkın içindeki çizgilerde kaplumbağa yarışları düzenlediler. Birlikte geçirdikleri zamanın değerini daha da iyi anladılar. Akşam üzeri bir dondurma tezgahından renkli ve lezzetli dondurmaları alıp yerken Mehmet dedesine "Bugün gerçekten harikaydı dede" dedi. Eve dönerken çocuğun yüzü dedesiyle geçirdiği bu eğlenceli günün verdiği mutlulukla gülüyordu.